İran'ın yürekli kadınları, yalnız değilsiniz. İran'da saç örtümü dayatmasına karşı başlattığınız direnişi destekliyor ve sanatçı Bahman Ghobadi'nin bu konuda yaptığı çağrıya ses veriyoruz. Yalnız değilsiniz, yanınızdayız. Türkiye'de kadınlar ve kadın örgütleri anlamlı protestolar düzenliyor. Kestikleri saçlarını sosyal medya üzerinden dünyayla paylaşıyorlar.
Allah sizi kahretsin.
Sadece kadınlar mı? Edirne hapishanesinden iki yürekli insan saçlarını kazıttılar. Bu çağrı karşılıksız kalmamalıydı, kalmadı da. İşte ilk katılımcılar. Gencay Gürsoy, nöroloji profesörü. Şanar Yurdatapan, müzisyen. Celal Yıldırım, diş hekimi. Baskın Oran, siyasal bilgiler profesörü. Mevlüt Ülgen, psikolog. Nazar Büyüm, yayıncı. Sait Çetinoğlu, araştırmacı, yazar. Nedim Özel, aktivist. Ahmet Aykaç, ekonomi profesörü. Şebnem Korur Fincancı, Türk Tabipler Birliği Başkanı. Kesilen saçlar <laughs> yeniden çıkıyor ama böyle bir amaçla kazınmış kafaların fotoğrafı daha gür ve güçlü bir ses olarak yankılanacaktır. Katılmak çok kolay. Önce saçlarınızı kestirin veya kestirin. Cep telefonunuzla çektiğiniz fotoğrafı e-posta olarak bana gönderin bu adrese ya da buradan yollayın. Lütfen adınızı, mesleğinizi ve varsa ünvanınızı da eklemeyi unutmayın. Bu tür protestolara binlerce kişinin katılmasını dilemek kolay da gerçekleşmesi kolay değil. Zaten binlerce kişi olmak şart da değil. Farklı toplum kesimlerinden, farklı mesleklerden zengin ve çok çeşitli bir Türkiye kesiti oluşturabiliriz. Kolay gelsin, sevgi ve saygılar.